Burası kuyumuz. Evet, bahçeyi suluyoruz. Burası kuyumuz işte. Ve bunun başında bir pancar motorumuz var. Biz motoru geçen sene çalışır vaziyette bıraktık. Ama bir çalıştı, istop etti. Ya şu anda motorumuzda şöyle çevirelim kolunu. Mandalını kaldıralım. Şöyle mandalını kaldıralım. Ve çevirelim. Evet, boşta rahat dönüyor. Mandalını indirdiğim zaman haliyle sibop kapanıyor. Ve motorda kompresyon oluşması lazım. Ama kompresyon yok motorda. Rahatlıkla döne, aynı yine dönüyor. Burada da sesi de duyduğunuz gibi bir kaçırma söz konusu. Öyle tahmin ediyorum ki siboplardan birisi tam kapatmıyor galiba. Hep beraber bir sökelim bakalım. En azından motorun üstünü açalım. Silindir kapağımızı sökmeden kurtarabilecek miyiz? Bir bakalım. Evet, geçen yıldan beri çalışmadı. Egzoz sibobunun kurum yaptığını düşünüyorum. Buradan bir bakalım içerisi gözükecek mi? Oo, burası da çok darmış.
Evet, göstereyim. Buranın içinde heh, şöyle gözüktü. Egzoz sibobunun mili gözüküyor orada. Haliyle bu egzozun kurumları gelmiş. Doğal olarak bu sibop milinin üzerine yapışıyor. Burada kurum, kurum oluşturuyor. Ve bu kurumlar da sibop kaydının içinde e, sıkışmaya sebep oluyor. Sibopla kaydın birbirine sıkışması ve e, sibopun yerine oturmayarak açık kalmasına sebep oluyor. Haliyle sibop açık kalınca da motorda kompresyon olmuyor. Şu anda orada kurumu tornavidayla bir şekilde temizledim. Yağladım. W D kırk sıktım bir de. Biraz alıştırdım. Şu anda kapatıyor. Artık motorda kompresyon oluşuyor sibop kapandığı için. Uzun süre yattığı için de e, sıkışmış yani kurumdan dolayı. Şu anda hallettik gibi gözüküyor. Şimdi bir kol atalım. Çalıştırmaya çalışalım. Böyle halletmiş olursak silindir kapağını açmaktan kurtulmuş oluruz. Mandalımızı kaldırdık, dönüyor. Mandalımızı indirdik, kompresyonumuz oluştu. Evet, kompresyonumuz oluştu motorda. Evet. Herhalde bu işi hallettik. Silindir kapağını açmaktan kurtulduk gibi gözüküyor. Kapağını kapatalım, üzerimize yağ sıçramasın. Yağ sıçrayabilir. Bir deneyelim bakalım ya. Gazımızı çektik, ciklemizi çektik. Haydi bakalım.
Buradan da mazot kaçırıyorduk. Dönüş hortumunda onu da sıkalım. Şimdi tekrar çalıştıralım. Ciklesin de çekelim.